Evet sevgili arkadaşlar, Karabet Oyun Stüdyolarına yeniden hoş geldiniz. Size kötü haberlerim var. Bir kötü bir iyi haberim var. Kötü haberimiz şu. Hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi Seonon şehri güle güle. Varçek güle güle. Bunlar aslında ben biliyorsunuz en son kayıttayken şeylerle barış yapmıştım, siz söyleyin. Valendia halkıyla. Ancak şöyle bir şey oldu. Valendia ile barış yaptım ama bu mavişler coştu. Bu arada Batı Krallığı, pardon Güney Krallığı'yla da savaşımız vardı. Ben ikisini idare edebilirim diye düşündüm. Olmadı. Bayağı gördüğünüz gibi iki şehri kaybettim. Bunları mavilere kaybettim. Mavilerden Valendiyalılar geri aldı. Ee, o yüzden herkesle barış yaptım. Ha bu arada ben mücadelemi sonuna kadar veriyordum. Ta ki işte beş yüz küsür kişiye karşı seksen dokuz kişi ne karşı karşıya geldim. Kaybettim. Kaybettiğim gibi esir alındım. Oradan buraya derbeder oldum. Sonra neyse bir fırsat bulup kaçtım. Kaçtıktan sonra da dedim ki arkadaş dedim bu böyle olmuyor. Herkesle bir barış yaptım. Dedim ki ben gideyim dedim asker toplayayım. Askerlerimi topladım. Bunun dışında dedim ki bir de bu hani biz ordu kurmuştuk da uyumluluğumuz azalıyordu ya. Biz imparatorluk soyu olduğumuz için imparatorluk soyundan olanları topladım sadece. Bunlar paralı askerler bu arada. Ee, topladım ve bunlarla beraber bir ordu kurup e, mavişleri inşallah bu bölüm bitireceğiz. Yok edeceğiz onları. O yüzden de dün kayıt dışı oynarken e, Kara, Karanirok Kalesi'ne gelerek burada birazcık bekledim. Yine bekleyeceğim. Askerlerimin canı da olsun. Bu arada gördüğünüz gibi hiç param kalmadı. Neden hiç param kalmadı derseniz kalelere yatırım yaptım. Gittim bütün elimdeki olan şehir ve kalelere gittim. Onlara yatırım yaptım. Dedim ki bunlar dedim kolay kolay kuşatılmasın. Mesela Karanirok Kalesi'ne bakarsak e, savunanlar beş yüz seksen sekiz kişi. Bu da iyi bir rakam. Onun dışında şimdi bizim ilk gideceğimiz yer e, Flintolk Kalesi'ni kuşatıyorlar. Kuşatmasalar da oradan başlayacaktım. Bunda Valendiyalı ne yazık ki kardeşlerimiz barış yaptık çünkü kardeşlerimiz oluyor artık. Onlar kuşatıyor. Biz de üstten başlayarak <clears throat> aşağıya doğru ineceğiz. Mavişleri bitirdikten sonra da tabii ki Valendiyalılarla Varçek'i ve e, Seanon şehrini geri almaya çalışacağız. Bu uğurda bu planı yaptık ya şimdi. Savaş mı ilan ediyorlar? Kardeşim barış. Direkt barış. Ben bir daha iki adamla uğraşamam. Diplomasinin konuşması gerekiyor bazı noktalarda. Evet biz o zaman e, Ust-, Ustakol Kalesi'ne Ust-, Ustokol Kalesi'ne gidelim.
Asker toplamayacağım. Aa dur. Kaleye gitmeden önce şurada birazcık şey yapacağız. Orduyu kurayım da gideyim. Şimdi oraya giderim. Sonra kuşatamam. Adamların gelmesini falan da bekleyeceğiz. Gizli eldekiler de diyarı savunsunlar. Biz bunlarla kaç kişi oluyoruz ki ya? Çok kişi oluyoruz ya. Bizi idare ederler herhalde. Orduyu kurduk. Hadi bakalım. Şimdi bir sürede burada bekliyorum. Bunlar da yoldalar, geliyorlar. Bir kişi geldi. Oh güzel, ikinci de geldi. Biri daha gelsin. O da sensin. Tamam, ikisi de geldi. Beklemekten vazgeçiyoruz. Ve buradan çıkıyoruz. beş yüz altmış yedi kişiyiz. İş yapar mıyız? Yaparız. Kalemize gidelim. Bu arada hızlı gidiyoruz. Demek ki bunlar da atlı. Bu çok güzel bir şey. Ana birlikten niye ayrıldın lan sen? Uyumluluğumuz su gibi gidiyor diyorsun ha? Neyse. Kaleyi kuşatalım da. O niye ayrıldı ya? Yalnız uyumluluğumuz çok azalıyor. Hızlı azalıyor yani. Neyse burayı alalım. Hemen oradan da öbür, o yanındaki şehre gideceğim. Şehrin adı neydi? Revelik şehrine. O yüzden sıkıntı olmaz. Ey, direkt kuşatma yapamıyoruz ha. O zaman nüfusumuzu harcayacağız. Kaleyi de kuşatıyoruz. Aslında kaleyi şu anda da alırız da yine de kuşatma kulesiyle koçbaşını yapacağım. İnşallah ordumuzdan eksilen olmaz. Ha burada kaç? beş yüz doksan kişi var. Tek başıma alır mıyım? Biraz zorlar ama yanımda biri kalsa da e, işimi görür gibime geliyor. Bilemiyorum. Ya da büyük bir ordu gelse en azından kuşatmayı kaldırmadan devam edebiliriz. Tamam. Ben saldırıya öncülük ediyorum artık. Alırız çünkü sayımız yeterli. Alırız.
Beyler öldürün onları hadi. Nerede ki bu adamlar ya? Vay, yine sıkışan adamlar çıktı ortaya. Tamam beyler. Geçin bakayım çocuklar. Hanımınız onlarla ilgilenecek şimdi. Nerede onlar? Buradan açı alamıyorum. Buraya da geçemiyorum. Tepeden deneyelim. Aha. Oh iyi, ölmedim. Allah, şimdi öldüm işte. Vay arkadaş ya. Geri çekeceğim, tekrar kuşatacağım. Ne yapayım? Bu sefer asker göndereceğim ama alırlar herhalde. Tamam, aldık. Abi böyle sıkıntılar oluyor işte. Ne yaparsın? Şarkımız çalıyor yine. Evet, kalemizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bu ne? Görev yok. Adamlarımı bir düzelteyim. Şehre gidiyoruz. Bir saniye. Şehri kuşatmadan önce. Tamam. Kenti kuşat. Hemen kuşatma kulesi. Koçbaşı. Bir kuşatma kulesi daha yap. Zaten dinleneceğiz. Askerlerim de ben de yorgunuz.
O yedi yüz doksan beş kişi. Ya Herro ya Merro arkadaşlar. Bakacağız artık. Aha, bir ordu da geliyor. Vidar'ın ordusu geliyor. Benim bir an önce iyileşmem lazım. Ama Vidar'ın ordusu saldırmıyor. İlginç. Hem de çekip gidiyor. Kaleyi mi kuşatacaklar oradan? Belki. Bu Vidar geliyor bana. Bir kulemiz, bir koçbaşımız var. Ben girerim. Girerim. Ondan sonra da ne yaparım biliyor musunuz? Barış. yedi yüz kişiler ama hadi bakalım. Benim canım az. Hiç ben aksiyona girmiyorum şu anda. Bu aslanlar hallederler zaten. Beyler, kalkanlar. Oha. Koçbaşının durumu ne alemde? İyi iyi, tamam, bir şey olmadı. Ana, koçbaşımızı yıktılar. Koçbaşıma, koçbaşıma.
Püskülü ben olayım. Püskül başıma. Selam başıma. Çık dışarı! Çıkayım dışarı.
Bunlar da burada sıkışmış. Kapının ne kadar canı var? Ben bu kapıyı açarım lan böyle.
A few moments later.
Yok hacı, böyle açılmıyor bu kapı. Benim koçlar da buradan çıkıyorlar be. Güzel güzel, şehrin içine girmiş bunlar ya. Ana, ittiler lan merdiveni. Hadi beyler hadi. Aferin, benim için kaldırdı. Lan benim kalkanım da yok. Ben bodozlama dalıyorum ama. Neyse, duvardan bötüm bötüm giderim ben. Oklarım artık adamları, ne yapayım. Heh. Al bunun okunu.
O burada da çok adam varmış ha. Geliyor. Geliyorlar çocuklar. Çok güzel çocuklar, orayı halletmişler. Orası güvenli gibi. Ben oradan size okla destek ol. Oo çok güzel, bak burada ne buldum. Ok fıçısı. Çocukların başı belada. Benim en azından tepedeki okçuları almam lazım. Bir önder olarak benim aslanlara yardım etmem lazım. Gerçi benim aslanlar ben esir düşünce gittiler hep ama. Onu Allah! Yürü git! Bu adamlar buradan girdi değil mi? Allah sıkıştım. Ah kılıcımı çektim. Gel buraya şimdi. Ulan it. Şerefsiz, canım gitti. Ben benim aslanları, yiğitleri buradan destek olacağım ama oldurmuyor köpekler. Allah! Gel gel gel. O benim aslanlar burada. Eyvah. Galiba kuşatma kulemiz yıkıldı.
Bunlar buraya mı geliyor? Aynen öyle. Kuşatma kulemiz yıkılmış. Sürü halinde buraya doluşuyorlar. Bir tek ben mi kaldım lan yoksa? Yok yok yok. Saldırın. Galiba evet. Mavişleri yok edelim derken kendi fişimizi çektik gibime geliyor ama. Allah, böğrüme bir ok yedim. Ve neyse ki esir düşmedim de bu kadar yaralıyla biz barış yaparız. Bu kadar yaralıyla biz arkadaşlar barış yaparız. Bir kale aldık, elimizde kalsın. Ee, savaşı karlıyken bitirmek gerekiyor. Hemen diplomasi. Kardeşim ya, biz yanlışlık, kuzenim yazmış be. Kuzenim yazmış be abicim. Raganvat, biliyorsun biz mavişleri severiz. Aa! Aa! Al sana barış. Hadi geçmiş olsun.